Merhaba Roaccutane Günü takipçileri. Bugün sizlerle beraber Roaccutane Günü'nün yirmi üçüncü günündeyiz. Yine her zamanki gibi, her zamanki gibi bu videoda da bazı klasik şeyler olacak. Mesela ben aynaya bakacağım. Evet, bayağı klasik şeyler ama bunları göstermeden önce gördüğünüz gibi çok büyük, gene hala ben sürekli ısrarla aynaya bakıyorum. Bayağı büyük bir değişiklik, arka plan değişti. Ee, ışık, ışık daha güzel. Şu an okuldan geldim, videoyu geciktirdim, farkındayım. Pazar günü atacaktım. Ee, okuldan geldim on beş elli iki saat, o yüzden pek güneş güneş kalmadı. Ee, ondan dolayı kusuruma bakmayın. Ee, zaten iki tane paketi bitirmiştik bildiğiniz gibi. Onun dışında buradan yedi tane daha gitti. Şöyle göstereyim. yedi tane daha gitti. Bugün şunu içeceğim ve iki, e, gün kalacak. Çarşamba günü, bugün günlerden pazartesi. Bugün atarım muhtemelen. E, çarşamba günü doktora gidiyorum. İşte kontrol falan filan, kan alınacak muhtemelen gene. Evet, e, yirmi üçüncü gün ne oldu? Güneş kremleri olayı, onları da anlatacağım. Güneş kremi var, iki tane kullandığım. Onun dışında Blistex'e devam. Blistex'ten memnunum. Hani dudaklarım fazla kuruyor ama sürekli Blistex sürersem, bu arada bu Blistex'te bitti mi? Ne bu? Ay, orayı ben bir keseyim. Yani bitmek üzere. Çok az kaldı. Parmağım bandırdım, yıkamıştım ama neyse. Ee, az kaldı. Blistex çok dayanmıyormuş. Ne zaman almıştım? Onun şu an tarihini hatırlamıyorum. Ama az kaldı. Elimin üzerindeki çatlamalara efsane bir krem buldum. Arkonem'in şu. Çok güzel bir krem. Bir buçuk liraya. Şu, şu bir veli nimet. Şu var ya, hayatımda gördüğüm en güzel kremlerden bir tanesi. Cildimin üstünü yumuşacık yaptı. Onun dışında burnumun, aynaya bakıyorum. Hala aynaya bakıyorum. Burnumun buraları çok fazla kurudu. Ee, onun için de gene bu Arkonem'i kullanıyorum. Bayağı güzel. Onun dışında Blistex'i de söyledim. Blistex'i sürekli sürüyorum. Ee, dudaklarım çok fazla kurumaya başladı. Güneş kremi meselesine gelelim. Ha, yanlış güneş kremi falan. Orada güneş kremi deyip şunu almam. Neyse. Ee, şimdi nerede yaşıyorsun diye bir şey sorulmuş. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar ben Kayseri'de yaşıyorum. Oo, Kayseri. Kayseri'de yaşıyorum. Kayseri'de yeni yeni böyle güneş çıkmaya başladı. Ve çok bir dengesiz. Ee, iki gün önce sanırım cumartesi günü ya da pazar günü, dün de olabilir. Dün kar yağdı. Çok ciddiyim. Dolu yağdı. Bugün çok kavrulacak bir hava vardı. Yani öyle bir dengesiz bir havası var buranın. Ee, güneşin genelde az olduğu günlerde okula falan giderken bu Nivea'nın bunu sürüyorum arkadaşlar.
Ee, otuz faktör bu. Bunun kokusu güzel. Bunun kokusunu seviyorum. Ama çok dışarıda kalacaksam, e, hani dışarı çıkıyorsam gezmeye, dolaşmaya falan, çok güneşte kalacaksam bu Chico, Chicho nasıl okunuyorsa onun elli faktör. Bu da cildi acayip yumuşatıyor. Çok güzel bir e, güneş kremi. elli faktör bu güzel ama bunun kokusunu biraz beğenmiyorum. Ben hala ısrarla aynaya bakıyorum, lanet olsun. E, bunun kokusu çok güzel değil. Bunun kokusu çok güzel. İyice mahvettim gene. Bunun kokusu pek güzel değil ama çok güzel koruma sağlıyor ve cildi yumuşatıyor. Bu da gene Arko gibi. Onun dışında e, başka söyleyeceğim, Yıldız Tilbe oldum. Gördüğünüz gibi burada güzel bir sivilcem var. E, burada gene güzel bir sivilcem var. Onun dışında buralarda pek yok, şuralarda. Gene çene altında burada güzel bir sivilcem var. Öyle yani, hani sivilce olarak işte şu an bu var. Çıkıyorlar, şurada çıkıyor, burada. Yani yavaş yavaş sanırım böyle bir iki üç hafta içerisinde e, bir sonraki doza geçersem inşallah geçerim. E, yumurtlama evresi, aman yumurtlama ne be? Yumurtlama değil, yumurtlama değil. Kusma. Kusma da çok berbat bir tabir de. E, böyle atma. Ah. Bugün mahvettim kendimi ben bugün. Neyse. Atma. Atma evresi işte. Siz anladınız onu. O ciltten bütün sivilceleri atma evresine geçeriz diye düşünüyorum. Bütün gün okulda bir yudum su içmedim. İzninizle su içeceğim. Evet. Bir yudum su içmedim. Yeni okuldan geldim direkt. Direkt kamerayı kurdum. Işığı açtım. Video çekiyorum. Evet. Ee, onun dışında hemen birkaç tane gelen şey vardı. Hmm, soru vardı. O soruları yanıtlamak istiyorum. Bir önceki videoda ben soru cevap yapacağım demiş miydim ya? Soru sorun demiştim de sormamışsınız. <laughs> Soru sorun demiştim, sormamışsınız. Yani soranlar vardı bir iki tane. O yüzden onları bu araya kaynatacağım. Olmadı ilerleyen dönemlerde böyle hani çok merak ettiğiniz şeyler varsa onları söylerim hakkında. Nerede yaşıyorsun? İşte bu kadar güneşi merak ettim. Ee, güneş güneş merak ettim demiş. Kayseri'de yaşıyorum, söylemiştim. Ya gerçekten burada hava durumları çok böyle çok bayağı karışık. Ee, sosyal medya adreslerim, sosyal medya adreslerimi söyleyeyim. Twitter var. Şuraya koyuyorum. Bak tam buraya. Şöyle koydum. Twitter'ım burada. Çok kullanmasam da. E, Instagram'ım burada. Güzel aktifim. Orada Instagram'da. Başka yani çok da değilim de.
Başka sosyal medya olarak Facebook falan kullanmıyorum artık. Snapchat var. Snapchat'e de buraya yazıyorum. Tam şuraya. Bakayım kadrajda mı elim? Evet. Buraya yazıyorum. İn-, şey, Twitter, Instagram, Snapchat. Buraya koydum. Onun dışında başka, e, soru unuttuğum... Hmm, ha, bir tane çok güzel bir arkadaşımız var. Allah razı olsun. Skyra diye bir arkadaş bana yorumlarda bayağı bir gömçürmüş. Yani bayağı gömçürmemiş ama yani olabilir, eleştiri yorumları gelecek. Ee, tabii ki gelecek yani. Bu arada yetmiş abone bin beş yüz otuz altı görüntülenme olduk. Hepinize çok teşekkür ederim. Abone olan olmayan bütün herkese çok sağ olun gerçekten beni desteklediğiniz için. Burada kamera titriyor değil mi şu an? Bakayım. Evet, titriyor biraz. Dökeceğim, devireceğim ben. Arka plan nasıl? Arka planı beğendiyseniz aşağı yazabilirsiniz. Ee, onun dışında bayağı elli bir yorum gelmiş bir videoya. Çok teşekkürler tekrardan. Ha, bir tane yirmi bir saat önce belli saatlerde içilmesi gerektiğini ilk senden duydum. Ee, belli saatlerde içilmesi gerektiği şöyle. Şimdi ben de kutunun üzerinde gördüğünüz gibi akşam bir yazıyor. İlk doz olduğu için. Akşam bir şöyle, ben kendime bir saat belirliyorum. Ee, bu saatten sonra içilebilir. Ama önce içilmesi yani bilemiyorum. Hani sonuçta bu saatte içilsin ki yirmi dört saate atlayıp hani gene de vücuda çok fazla zararı olmasın diye. Yani ben anlatamadım pek ama anladınız gibi. Hani anlatamadım. Yani yirmi dört saat dolsun diye belli bir saat ee, geçsin. Hani belli bir saat belirleyin diyorum. yirmi dört saat dolsun diye. Burnumda bir acı var. Aa evet, burnumda acı. Burnum çok kurumaya başladı. Acayip derecede burnumun önü, hani burnumun içi bile kuruyor. O kadar fazla kurumaya başladı burnum. Ee, gene güzel yorumlar var. Samimi ve güzel demiş. Beşinci günüm otuz miligram kullanıyorum. Figen Kutlu arkadaşımız. Siyah noktalarım şişti dedin. Ee, burnum çok acıyormuş. Evet. Siyah noktalarım şiş hala. Yani öyle. Ee, başka da yok arkadaşlar. Unuttuğum soru var mı ya? Ya ben var ya hep böyle tam kapatıyorum videoyu, unuttuğum bir şeyler geliyor aklıma. Neyse, çok da uzun video olmasın arkadaşlar. Sosyal medya adresimi dediğim gibi koydum oralara buralara bir yerlere. Hmm, her şey için teşekkürler. Beni desteklediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Ya uf, kamera çok titriyor ya. Neyse. İnşallah bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Eksiklerimi ya da eleştireceğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtirseniz mutlu olurum. Ee, bir de Bir de bir şey yok ya. Neyse. Evet. Güneş kremleri bu ikisi. Tavsiye ederim. Yani çok bu çok koruma sağlamıyor. Bu da işte elli faktör, yani ne kadar şey yaparsa. Ya Blistex bu bitmek üzere. Bu çabuk bitti. Ben tahmin ettiğim gibi çabuk biten bir ürün. Evet, fazla da uzat. Gene tahmin edebileceğiniz gibi benim telefonumun depolaması bitti. Neyse, uzatmıyorum. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki günlükte görüşmek üzere. Hoşça kalın.